Geçiyoruz.
Var bu çocuğun harbi.
2. Harbiden güzel bir adam yani.
1
1. Park Hyun-sik. 1. 1. Yok ne 1 lan? 2. 1.
1 2
3.
0
1. 1. 0. 0. 0. 0. 0. 0.
1
Eksi 3.
1
1. 5 milyon 655 bin 786.
2
Artı 1.
0.
Kaybol. Kaybol.
0.
3.
1
Ben görmedim deminkini.
Hayır hayır. Bir daha geri gel.
Bence bunun ikisi var.
2
2.
0. İkisi var.
Oy 5 Şey
2. 1.
2.
1.
Yorumsuz.
2. Bence bu adamın 10.000'i var.
10.000. 10.000'i var. Rahat var.
Vallahi var. Bana öyle gibi geliyor yani. 1. 20.
2. Kaybol.
0.
2.
2.
3
0.
Kim benim su?
3.
3. 3.
3 3
3. 10.000.
Var ya sonsuz.
Bunun bir 10.000'i var.
Ben
Error.
10.000'ini
Error, error.
son
10.000 10.000.
<clears throat>
Kalbim durdu.
Benim de lan oha.
0.
0.
Nasıl Kıvanç?
Ya bu adam nasıl Kıvanç Tatlıtuğ'un üstünde ya?
Amına koyayım şu tipe bak ya. Adam yani kapılası.
Allah Allah.
Bir.
1.
Ya 0.
Benim için bitti liste bu arada.
Yang Yang ne ama?
Yang Yang.
<laughs>
1.
Benim için 2.
2. Kaybol.
1.
İyi lan bence. Gözlerin rengi farklı.
Ah, oo. Vallahi ben kapatıp gidiyorum bilgisayarı.
Oo. Ben kaptana benden 25.
<laughs> Kaptana ben.
Kaptana 25.
Benim liste Kıvanç'ta bitti.
Kıvanç daha yakışıklı bundan ya.
Kim? Chris Evans'tan mı?
Evet.
Boşaltma.
Evet.
Yani kapışırlar bence bu arada.
<clears throat> Net.
Kapışırlar bu arada, o kadar da değil.
Kapışırlar tabii yani. Benim için Kıvanç'ta bitti aga.
Yo, bence Kıvanç daha yakışıklı.
Tamam, ben de işte bence kapışırlar diyorum.
Yok, ben Mert'e söyledim, sana söylemedim.
Şimdi Kıvanç
Vallahi hiç.
bu adamdan yakışıklı.
Valla bu adama 3 gider bence.
Buna 3 gider gider.
Aa!
Oo, sular durdu.
100.
Benim
100.
Ne desek boş.
için bu dünya üzerinde yaşayan en yakışıklı erkektir bu adam. Bak bu adamın üstüne herhangi biri benim kendi gözlemim açısından, kendi görüşüm, kendi beğenişim açısından kimse çıkamaz.
Artı bir.
Kimse yani.
Havada karada. Havada karada. Ve bu adam nasıl 24 olabilir?
Bu adam nasıl 23 olabilir peki?
Yani.
Bu adam nasıl 23 olabilir mesela?
Kıvanç Tatlıtuğ nasıl 35?
Bu adam da bence çok yakışıklı bu arada.
Aynen.
Bence de bayağı iyi.
Aynen.
Rain Man var mı lan acaba? <chuckles>
Ian Somerhalder.
Oy, o da çok iyi.
10 numara. Burada ya.
Ya
Sen ne
Aa, bu
bizi kim aldı buraya?
yapıyorsun asıl ya?
bak bu adam çok ünlü.
<clears throat>
Bu adam BTS'in şarkıcısı.
Bir torpil. Efe. Elgato. Ha geldi, okey. Geldi geldi.
Değil mi az önce? Gördünüz mü peki kimden bahsettim?
Geldi geldi. Aynen.
Ha.
Ha gördüm.
Çatay!
Bence Çağatay Ulusoy'un 3'ü var.
İdeal yeri. Evet.
Var var. Üçü var.
Bence sırası çok iyi. 17 iyi yani.
Hakkını yemeyelim.
Ya birader
Kaybol.
Şu Korelileri çıkarsalar
ya.
Çekil amına, kapat lan
Ya
keşke ya.
bilgisayarı.
birader ya. Yani bak tamam Çağatay Ulusoy, işte Henry Cavill olsun, efendime söyleyeyim. Kim çıkmıştı ondan önce?
Henry Cavill mı?
Ondan önce kim çıkmıştı?
Henry Cavill topçu değil mi?
David Beckham vardı.
O Harry Cavill amına koyayım. Harry Cavill o.
Doğru lan. Ananı sikeyim. Malım.
David Beckham vardı.
Ya Beckham yani bu adam nasıl oranın üstünde ben anlamıyorum açık konuşmak gerekirse.
Chris Evans vardı. Koydukları fotoğraf bile şoplan. 2.
3.
Ya. Çarpacağım. 2.
Vay Timothy. Bak bunun ikisi var biliyor musun?
Ya bu 1. 0 değil ama. 0 olmadığına okeyiz.
0.
Buna benim bir ters tokadım var.
Oy.
2017 ve 2018'i kazanan Tom Cruise neden bu sene
Reis.
Topal.
10. sırada peki?
Vallahi bir şeyler de kartlar yeniden dağıtılmış.
Çünkü Rain Man kazanmış.
Ya bu ne amın?
Arkadaşlar size hitap etmeyebilir ama lütfen lütfen saygımızı koruyalım. Harry Styles. Sehun. Vay vay
Oy.
Buna var ya.
vay vay.
Al işte ya, geldi.
Adam.
Buna ben açtım bekliyorum.
Adam.
Benim hayatımda bundan daha yakışıklı gördüğüm bir tane insan yok.
İşte bende de Beckham öyle biliyor musun? Ama Beckham'ın
Gerçekten
Çok yakışıklı.
bir yandan futbol kariyeri de bizim nitelendirmelerimizde çok etkili.
seni bir cezbetmiyor değil.
Anladın mı?
Oo.
Net.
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 Net. Ya Allah aşkına bu ne amın?
Shahrukh Khan.
Benim akraba.
2 numara buymuş arkadaşlar.
Değil.
Siktir git amına oğlum falan diyeceğim şimdi. Ayıp olacak. Bir mi bu?
Ben gidiyorum.
Dur daha bir gelmedi.
Bu bir.
Bir bu kanka.
Bu kim ya?
Ne bileyim çocuğun biri.
Jinzao. <laughs> Bir numara.
<laughs> Ya of ya.
<laughs> Evet. League of Legends'tan ünlenen Xin Zhao.
Hadi.
Çok iyi şampiyon arkadaşlar.
Yalnız adamın
Çok iyi şampiyon.
gerçekten baksana ama çok aşırı her şey oturuyor. Hiç bozuk bir yeri yok.
Evet yani. Adam Action Man gibi adam.
Simetrik.
Yani tabii ki bir şey söyleyeceğim.
Full simetrik aynen.
İnanılmaz iyi surat hatları, inanılmaz iyi efendime söyleyeyim yüz oranı var. Okey, buna hepimiz kabulüz. Ancak bana hitap etmiyor. Bana hitap etmesi de ne ifade eder sizin için bilmiyorum. Ben kendi yorumlamamı yapıyorum. Bana hitap etmiyor. Size ediyor mu mesela?
Ha.
Eden vardır illaki chatte. Evet.